Yine Erzurum'da bir kanayan yara var. Bunu da bahsetmeden geçemeyeceğim. iki üç yıl önce yine e, bu şehrimizdeki yerel basına konu olmuştu. Biz konumuzu devam ettirelim. Erzurum'da devlet su işleri, karayolları gibi devlet kurumlarının ihale usulüyle araç kiralıyorlar. Bir otomotiv firması gidiyor. Diyor ki işte ben bu ihaleye gireceğim.
A firması, B firması.
Burada yirmi tane aracım işte makam arabası ya da e, işte kırsala çıkan araç olarak kiraya vereceğim diyor. E, devlet su işleri, karayolları gibi e, bölge müdürlükleri Erzurum'da olan yerlerde bunlara ihale usulüyle kiralık araç temin ediyorlar. Buradaki çalışan şoförler müzdarip. Buradaki şoförler sıkıntı içerisindeler. Neden mi? İhaleyi alan firma çalıştıracağı şoföre şu teklifi yapıyormuş. İddiaya göre, bakın tırnak içerisinde söylüyorum. Asgari ücret yirmi iki bin beş yüz lira. yirmi iki bin küsür liran hesabına yatar. Bunun on iki bin lirasını bana getireceksin. on bin lirası senin.
Ne diyorsun?
Tabii. Bakın. Bu çok ciddi bir iddia.
Tabii çok ciddi bir iddia.
Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü, Karayolları Bölge Müdürlüğü, bu ihaleyi alan otomotiv firmaları vebal içerisindesiniz. Bu vebali taşıyamazsınız. on bin lirayla ev geçinmez Erzurum'da. Ha bunlar kurnazlık yapmış bir şey daha yapıyorlarmış iddialara göre. Devlet kurumlarından ya da e, özel kurumlardan emekli olmuş, şoförlüğü olan insanları tercih ediyorlarmış.
on iki bin lirayı onlar çalsın.
Emekli maaşının üzerine bu on iki bin lira da buradan kazansın diye devletin yatırdığı maaş hesaba giriyor.
O.
Akşam hesaptan çekiliyor para.
Patrona teslim et.
Patrona teslim ediliyor.
Çok
Yarısı patrona, yarısı şoföre.
harika.
Bakın bu iddianın altında ezilirsiniz. Şehrimizin valisi de ezilir. Bu şehrin mülk amiri Vali Bey'e de sesleniyorum. Bu şehrin şehrül emini Mehmet Sekmen Bey'e de sesleniyorum. Bu şehirde devlet su işleri gibi, Karayolları Bölge Müdürlüğü gibi kurumların yetkililerine, müdürlerine, herkese sesleniyorum. Bu otomotiv firmaları kim ise bunlara göz yummayın. Çağırın oradaki şoför arkadaşları, şoför olarak çalışan arkadaşları.
Tabii dertleşin, derdini dinleyin.
Bir konuşun onlarla. Bunların hepsi ayda bir kere CİMER'e şikayette bulunuyorlar ve şikayetleri karşılıksız kalıyor. Niye karşılıksız kalıyor? Çünkü devlet su işleri yaptığı ihalenin sonucunda ay başında o şoförün maaşını hesabına tam asgari ücret olarak yatırıyor.
Oradan da fatura.
Akşam bankamatikten çekilen paradan haberi yok bölge müdürünün.
Ee,
Bakın bölge müdürlerine sesleniyorum. Bu vebale imza atmayın. Bu vebal taşınabilir değil. Bu vebal çekilebilir değil. Orada başka iş bulamam diye işte as, e, yani ağır bakım kapatılıyor, ağır bakımda iş bulamayacak. Oltu kömür fabrikası kapanmak üzere bulamayacak. Doyasan yağ fabrikası kapandı, gitti. Şehrimizde şeker fabrikası işte özelleşti.
Şeker fabrikası kapandı. Özelleşti.
Şehrimizde istihdam yok. İstihdamın olmadığı bir yerde yarım asgari ücretle çalışmaya mahkum olan devlet su işleri ve karayollarındaki şoför arkadaşlarımıza sahip olun. Ha diyeceksiniz ki Ender Bey sen bunu konuşuyorsun da şoför arkadaş gelip bunu hiç şikayet etmiyor. Ne yapsın, şikayet etse o işinden de olacak. Şikayet etse o işinden de olacak. Bakın yine iddialar devam ediyor. Biz hafta içerisinde bunları çalışıyoruz dersimizde. Bakın burada dersimizde çalışmışız. Şehrimizde istihdam noktası bu şehrin en büyük kanayan yarası. Organize sanayi bölgesindeki bazı tekstil firmaları elemanlarına staj, deneme, alıştırma adı altında çalıştırıp yarım maaş ödüyorlarmış. Sen stajyersin, bu ay yarım maaş al. Sen daha alışmadın, bir alışana kadar yarım maaş al.
Sigorta yok.
Sigorta da yarım sigorta.
Hay maşallah.
Peki bundan Erzurum Ticaret Sanayi Odası Başkanı Sayın Saim Özakalın Beyefendi'nin haberi var mı? Ya da şehrimizdeki İşkur Bölge Müdürü'nün haberi var mı? Bu hafta da Aras T V stüdyolarında Gamze Hanım ve Bilal Bey'in konukları olmuştu.
Evet.
İşkur Bölge Müdürü'ne de sesleniyorum. Bunlardan haberiniz var mı ya? Yarım maaşla çalıştırılıyor çocuklarımız ya. Gençlerimiz. Ve bu öyle, bu tekstilde çalışan gençlerimiz dediğimiz evlatlarımızın yüzde doksanı da üniversite mezunu Yaşar Bey. Üniversite diploması var ellerinde. Böyle bir hiç önemli değil. Biri işletme mezunu, birisi eğitim fakültesi mezunu, bir tanesi ziraat fakültesi mezunu. Cebinde akşamleyin kahvehanede otururken ben de arkadaşıma bir bardak çay parasını vereyim diye gitmişler, tekstilde çalışıyorlar. Belki hiç bilmedikleri bir sektör. Anlamadıkları bir iş. Ama babamdan harçlık istemeyeyim diye, anneme karşı boynumu yere eğmeyeyim diye bu tekstil firmalarında yarım asgari ücrete, belki de daha altına fiyatlara çalıştıklarını iddia ediyorlar. Bence bunun Ticaret İl Müdürlüğü, İşkur Bölge Müdürlüğü, Erzurum Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Saim Özakalın abi.
Takip etmesi lazım.
Beni sevmen sevmemen hiç önemli değil.
Beni tasnif etmen etmemen de hiç önemli değil.
Yani sen sevmiyor mi?
Bir yerlerde onu kim izliyor demişti. Beni kimsenin izlemesi de önemli değil. Ben söyleyeyim. Onların vebali bende kalmasın. Eğer ki böyle bir durum varsa devlet su işlerinde yarım maaşla çalıştıran şoförler gibi organize sanayi bölgesindeki tekstilde yarım maaş, yarım sigortayla çalışanlar varsa bu vebal de size yeter diyorum ya. Bu vebal de size yeter. E istihdam sağlamak yok. İstihdam sağlayan zarar veriyor. Çoluğumuzu çocuğumuzu yok parasına harcıyorlar, çalıştırıyorlar. E sonra herkes halinden memnun. Niye? Herkesin ticareti dönüyor. Herkes kalantor kasalarını kabartıyor. İşte o tekstil firmasının sahibi e, almış başını yürümüş. Yine o ihaleyi kazanan otomotiv firması. Kimse bakın tanımıyorum. İhaleyi alan firmayı da bilmiyorum. Hangi firma ihale almış onu da bilmiyorum. Ama orada çalışan şoför arkadaşlarımızın akşam evine götüreceği ekmekten siz sorumlusunuz. Gözünüzün içine baka baka söylüyorum. O ekmekten siz sorumlusunuz. E sonra Erzurum'da yatırım yok. Erzurum'da işletmelerimiz kan ağlıyor. Erzurum'da istihdam niye yapılmıyor? E nasıl yapılacak istihdam? Benim çocuğum yarım asgari ücretle evini nasıl geçindirecek? En kötü harabe evin kirası sekiz bin lira olan bir şehirde.
Evet, maalesef.
Bir tane ekmeğin tanesinin on bir lira olduğu bir şehirde su faturalarını, elektrik faturalarını, doğalgaz faturalarını nasıl ödeyecek?
Onlara kavuşmak mümkün değil.
Nasıl ödeyecek ya? E bu şehirde niye dursun bu adam o zaman ya?
Onlara kavuş Onlara kavuşmak mümkün değil.
Bu evladın, bu çocuğun bu şehirde niye dursun ya? Bu şehirde yani birilerinin kalantör kasaları kabaracak diye bu şehirde yaşamanın ne mantığı var?
Evet.
Niye yaşasın bu şehirde? Bir sebep gösterin ya. İş gösterin, istihdam gösterin. E Erzurum iş adamları İstanbul'a, burada kazanan, tabi burada bir de kazanan kalantör kasalarını kabartanlar var. İsim isim saymak istemiyorum.
Evet.
İsim isim biliyorum. İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e, Bursa'ya, özellikle bu Bursa'da ne bulmuşsa bizim Erzurumlular, Bursa'ya, Yalova'ya yatırımlarını yapıyorlar. Burada yiyip orada yumurtluyorlar. Burada yiyip orada yumurtluyorlar. Orada fabrikalar kim yapıyor? Erzurumlu iş adamı yapıyor. Orada inşaatlar büyüyor. Kim yapıyor? Ya bu Erzurumlu iş adamı yapıyor. Ya Erzurum'da arazi mi kalmadı? Erzurum'da yapın evinizi. Erzurum'da siz fabrika açtığınızda şu yarım asgari ücrete çalışmaya göze almış, onu gönlüne sığdırmış, o yarım ücretle de olsa ben çalışıp evime ekmek götüreceğim de diyen, diyen çocuğumuza burada fabrika açtığınızda zarar mı ettiniz ya? Bakın Bursa'ya gidiyorum.
Peki şartlar uygun değilse, yani mesela işte hava şartları, yer, zemin, işte bir organize bir sanayide yer yaptık.
Hangi şartlar uygun değil? Hangi şartlar Yaşar Bey? İnşaat yap. Şimdi Yaşar Bey, Yaşar Bey bakın Bursa'ya gidin.
Evet.
Bir Bursa'ya ziyarete gidin.
Evet.
Bursa'daki şartlarla Erzurum şartlarını birbirini tutmayan ne var? Ne var ya? Ee, İstihdam oraya yapacağım. Yatırımı oraya yapacağım. Ölünce beni de Erzurum'a defnedin.
Hüsamettin abinin sözü.
Bura definhane değil ya. Ölünce de oraya gömülün ya.
Evet.
Evet. Burayı da toprakları niye dolduruyorsunuz? O yüzden Erzurum'a hiçbir faydaları yok. Bakın şunu da söyleyeyim. Tamam, Bursa'ya gittiniz ya da İstanbul'a gittiniz, Ankara'ya gittiniz, İzmir'e gittiniz, Kocaeli'ye gittiniz. Türkiye'nin herhangi bir şehrine gittiniz. Yatırım yaptınız, istihdam sağladınız. Kaç Erzurumlu çalıştırıyorsunuz ya? Yanınızda kaç tane Erzurumlu var? Personel sayınızı şöyle bir çıkarın. Deyin ki biz de şu kadar Erzurumlu çalıştırıyoruz. Geldik biz Bursa'ya, biz geldik Kocaeli'ye. Bin tane insanı çalıştıran bir fabrika kurduk. Ama bizim çalışanlarımız hep Erzurumlu. Diyen var mı? Ben bunu bir kişide gördüm.
O.
Onu da tekrar tekrar kutluyorum. Tekrar tekrar ona minnettar olduğunu söylüyorum. Yavuz Nihat Şahsuvaroğlu.
Evet.
Erzurum'dan her hafta, bakın aralıksız her hafta gidin Tortum yolu üzerinde Sanyok Plaza'ya, her hafta oradan en az beş kişi cezayla işe gidiyor.
Maalesef evet, güzel, çok güzel.
Ve Yavuz Nihat Şahsuvaroğlu'nun bir televizyon programında yapmış olduğu açıklama şuydu. Benim iş yerlerimin yüzde doksanı, çalışanlarımın yüzde doksanı Erzurum kimliği taşımak zorundadır.
Bitti.
Ben buradan e, artık söyleyecek kelime bulamıyorum. Teşekkürün ötesinde, alkışın ötesinde bir şey söylüyorum Yavuz Nihat Şahsuvaroğlu'na. Peki Yavuz Nihat Şahsuvaroğlu gibi kaç Erzurumlu var? Bursa'da işte inşaat sektöründe, otomotiv sektöründe, gıda sektöründe hizmet yapan, para kazanan, her sektörde iş yapan kaç Erzurumlu var?
İnşaat sektöründe tabii tabii.
Yanında yüzde doksan Erzurumlu çalıştıran.